Merhaba herkese, iyi akşamlar. Ee, Kardemir A. Bu şimdi Kardemir A'yı Kardemir D'den dolayı yüklüyorum. Ee, BIST yüz hissesidir Kardemir D. Zaten çok benzer hareket ederler. Yani çok aşırı da ayrılmazlar birbirlerinden. En son baktığımızda düşüş trendindeydi. E, kırıldı düşüş trendi onun. E, yani şu on Kasım'dan beri e, iyi bir yükselen trend var. İki şekilde takip edilebilir. E, birincisi şöyle bir trend çizgisi alabilirsiniz. Şu soldan alırsanız biraz kestirmiş olursunuz. Onun için hani buradan değil de ya mesela arkadan bir yerden de çekebilirsiniz. Atıyorum şuradaki dipten çekebilirsiniz. Uygundur Ağustos dibi. Şöyle bir trend çizgisi. Zaten oradan beri de yükselişte, yani genel manada, e, hatta Mart'ı sayarsak Mart'tan beri genel anlamda yükselişte. Bu trend çizgisi takip edilebilir. Çok kısacıysanız veya e, yirmi üstelini burada takip edebilirsiniz. yirmi üsteli de şey değildir, yani fena bir mesafesi yok. yirmi üstelinin üstünde kaldıkça, ki o yaklaşacak zaten, onu da söyleyeyim. beş lira dokuz kuruş. E, kısa vade pozitif hareketler beklenir. Altına düştüğü zaman şöyle bir trend teması olabilir yani. O, tabii herkesin kendi stratejisi ama bu şekilde takip edilebilir. elli günün üstüne çıkmaya çalışıyor bu. Yani elli günü kıramıyor bir türlü ne zamandır. E, beş yirmi beş takip etmeniz gereken yukarıdaki pozisyon beş yirmi beş, beş yirmi beşin üstüne beş elli dokuz altmışın üstüne çıkabiliyorsa, yani bir momentumla gidebilirse o zaman eski tepeleri e, tabii otururuz, konuşuruz, bakarız tekrar. Ama beş yirmi beş kırılıp da o bu beş elli beş özellikle üstüne bir tepe yapamıyorsa e, tabii haliyle e, tekrar aşağı yönlü hareketler başlayabilir. Ama buradaki aşağı yönlü yukarı yönlü hareketin bekleyen benim şeyimde yirmi gün üstünün üstünde kaldıkça bu anlattığım hareketin derinliği beş on bir ve beş elli arasında muhtemelen o arada gitmesi gelmesi beklenebilir. yüzde yüz mü? Değil. Söylediğim hiçbir şey yüzde yüz değil. Onu da söyleyeyim. Riski taşırsınız. Tabi baktığınız zaman şöyle bir düşen de çizebilirsiniz. E, bu da makul bir strateji olabilir. Şöyle ki o işte kırılmak üzere artık. E, bu şekilde de takip edebilirsiniz. Yani bu trendin, şu düşen trendi kırıp üstüne yerleştiği zaman bakın burada e, bir fitil var, temas var, fitil var, fitil var. Bir türlü kıramıyor. Şu düşenin üstünü de kabul edilebilir. Zaten elli güne de yakın, onu söyleyeyim. Üstündeki kapanışlar yine kabul edilebilir bir stratejidir. Ee, ve yükselen trendin devamına da işaret edebilir. Yani şu e, Ekim'den bu yana gelen düşen trendi de kırmış demektir aynı zamanda. Siz de çekin grafiğinizde şöyle bir e, iki tane trend ve bu trendin hangisi kırılırsa, genel anlamda konuşuyorum yani ortalamaları işin içine katmıyorum. Majör anlamda hangisi kırılırsa o tarafa doğru hareketin devamı da e, beklenebilir. R S I e, günlükte kendi trend desteğinde, yani hafif bir düzeltme yapmış gibi duruyor. M A C D'de şu an hala hafif yukarı bir momentum sıkıntısı var. Yani hafif yukarı ama bir şey veriyor bize. Hmm. Trend gösteriyor.
R S I takip edenler kırk dokuzu kırk sekizi görürseniz işler hoşa, hoş yere e, gitmiyordur. Onu da söyleyeyim. Çok iyi yere gitmiyordur. Yani muhtemelen trend temasına geliyorsunuzdur. Orayı görürseniz. E, baktığımız zaman hacimde yani çok şey güzel aslında, canlı yani bir alışveriş var ama biraz dalgalı. E, bazı günler alınıyor, yukarı götürülüyor. Bazı günler ama Kardemir'de bu vardır yani. Bu durur durur. E, bir gün yüklenilir böyle, artık bir giriş yapılır kağıda, bir müşteri gelir, yukarı yukarı gider. Ondan sonra e, birdenbire bir ilgi kesilir. E, yani burada kırılımı arıyorsanız yukarı doğru kırılımı, yani benim kendi e, şey tahminim, eğer yirmi milyon lotun üstünde bir hacimle kırabilirse buradaki e, trendi pozitif olarak e, değerlendirilir. Yani boğa tuzağı olma ihtimali azalır. Onu da söyleyeyim bir bilgi olarak. Yani kırılımı tekrar söylüyorum, lot olarak söylüyorum. yirmi milyon lot, yani yüz milyon T L'nin üstünde bir işlem hacmiyle günü kapatırsa e, Kardemir eğer yukarı doğru kırılımda o pozitiftir. Söyleyeceğim başka bir şey yok herhalde, unuttuğum bir şey de yoktur. Herkese iyi akşamlar. Ha, özel bir formasyon, ha, onu unutmayayım. Şimdi burada özel bir, bir mum formasyonu var mı? Yani baktığınız zaman zaten iki gün evvel olmuş. Yani şurada aslında olmuş sayılabilir. Ee, şu şu iki mumun arka arkaya gelmesi çok iyi değildir. E, bugün de görevini yapmış. Eksi ikiye iki buçuğa tekabül eder. Onlar arka arkaya geldi mi? yüzde yüz olmamakla beraber yani mum formasyonunun tutarlılığı hep söylüyorum yüzde yetmiş yetmiş beş civarlarıdır. Bazen daha düşük olanları da vardır ama bu tür bir şey yüzde iki gibi, iki buçuk gibi bir eksiye genelde götürür. E, o da gerçekleşmiş zaten. Herkese iyi akşamlar.